Hı -hı. iki kaşık kilit kullanacaksınız İçerisine evet. bir yemek kaşığı kadar kayısı yağı, gül yağı bir yemek kaşığı gül suyu koyacaksınız, avokadoyu varsa evinizde e-vitamini ampulü kravist o da çok ucuz eczanelerde satılıyor bunu kullanarak karıştırıyorsunuz, boza kıvamına geldiğinizde yine ince bir türden sererek yüzünüze uyguluyorsunuz, 20 dakika bekletmeniz yeterli, maske kuruduktan sonra yüzünüzden çıkartıyorsunuz güneşler uyguladığınız takdirde akne problemi olanların aknesi azalacak. İçine E vitamini ampulü kurarsanız da e çizgilenme problemi veya sarkma problemi olanları da yüzünü daha iyi şekil alıp çizgilerinin gittiğini ne rahatlıkla görebileceksiniz.